Herkese merhaba. Bugün hem HashChecker programını kısmen tanıtacağız hem de elektronik dokümanların tutanağa bağlanmasına ilişkin bir çözüm önerisi sunmaya çalışacağız. Bu öneri elektronik imzanın da altyapısını oluşturan özetleme algoritmaları ile eski usul kağıt kalemin birlikte kullanılmasını içeriyor. Bu yöntem tarafların hala yüz yüze gelmesini gerektirse de elektronik dokümanların bir tutanakta refere edilmesi ve kayıtlanmasında eski usul yöntemlere göre bize göre çok daha makul bir temele dayanıyor. İlerleyen dönemlerde e-imzayı da entegre ettiğimizde artık tarafların bir araya gelmesine gerek kalmayacak. Bunun için öncelikle benim tarafımdan hazırlanan HashChecker programını indirip kurmalısınız. İndirme linklerini makalelerimde, sosyal medya paylaşımlarımda bulabilirsiniz veya benden e-posta yoluyla isteyebilirsiniz. Linkler değişiklik gösterebilir. Ee, kurulum videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Programı çalıştırdığınızda sizleri bir başlangıç ekranı karşılayacak. Tabii bu tek seferlik. Bu ekranda lisans sözleşmemiz var. Okumanızı tavsiye ederim. Ücretsiz programları bile belli bir lisans dahilinde dağıtmakta fayda var. I T'ciler için bir gizlilik güvenlik açıklaması hazırladım. Teknik olarak programın çalışma prensiplerini anlatıyor. Yazılımcıya ilişkin bilgiler var. Sözleşmeyi okudum diyerek kabul ediyorum butonuyla programı aktive ediyorsunuz. Birkaç saniye içinde aktivasyon tamamlanıyor ve bir daha bu ekranı görmüyorsunuz. Arayüzü çok basit bir program. Menüleri karıştırarak zaten her şeyi kendiniz de bulabilirsiniz. Hemen sol tarafta özetleme algoritmalarımız var. Bu algoritmalar dijital verileri alıp özetleyen ve sabit uzunlukta bir çıktı üreten algoritmalar. Her türlü dijital verinin özetini almak olanaklı. Çıkan özet hemen hemen benzersiz. Ee, şöyle ki iki farklı dosya özetlendiğinde algoritmanın aynı özeti üretmesi için kabaca saniyede altı milyar dosyanın özetini almalısınız ki ancak yüz yıl sonra bir çakışma olabilsin. Tabi bu M D beş algoritması için geçerli. Değerlerin çakışma ihtimali çok daha düşük. Her tür dijital verinin özetini alabileceğimizi söyledik. Bilgisayar ekranında gördüğünüz her şey dijital arkadaşlar. Bu, bu bir dosya da olabilir, bir metin de olabilir. Şimdi İstiklal Marşımızın ilk kıtasının özetini alalım. Bu kıtayı kopyalıyorum ve getirip programın metin sekmesinde yer alan ekrana yapıştırıyorum. Özetle dediğimde program özet değerini üretiyor. Bakın her algoritma farklı bir özet değer üretirken algoritmalarda yukarı gittikçe özet değerinin uzunluğu da artıyor. Bir tutanak alırken en az S H A iki yüz elli altı algoritması düzeyinde bir algoritma kullanmanızı öneririm. Bu algoritmalar çok hassas algoritmalar. Son dizedeki ancak kelimesinin başına S ekleyelim, sancak olsun. Özetle dediğim anda algoritmanın ürettiği özet değerin nasıl değiştiğine bakın. Bakın baştan aşağı değişti. Bu algoritmalar verideki en ufak değişikliği algılayan ve buna göre ürettikleri özet değer değişen, bu yüzden e-defter ve e-belgede elektronik imzanın temelinde kullanılan algoritmalar bunlar. Dosyalar sekmesinden bir de dosya örneği gösterelim. Bakın burada bir Word dosyamız var, bir de P D F dosyamız. Her türlü dosyanın özetini alabiliyoruz. Eğer e-fatura, e-defter gibi dosyalarla çalışıyorsanız mutlaka bir yedeğini almanızı tavsiye ederim. Özetini almak istediğiniz dosyayı seçtikten sonra özetle butonuna basmanız yeterli. Bakın daha önceki durum burada da geçerli. Hem her tür dosyanın özetini alabiliyoruz, hem de bu algoritmalar dosyalarda meydana gelen bir bitlik değişiklikleri bile algılayabiliyor. Şimdi bu durumu örneklendireceğiz.
Özetini aldığımız Word dosyasını açtık. Bunun için de oldukça ufak bir değişiklik yapıyoruz. Bu noktayı ünlem yapalım mesela. Kontrol S ile kaydet dedikten sonra kapatıyoruz ve tekrar özetini alacağız. Tekrar özet almak için programa dosyayı yeniden göstermelisiniz. Aksi takdirde özet değeri değişmez. Şimdi şöyle yapalım. Çıkardığımız ilk özet değeri bir yere kaydedelim ve tekrar dosyanın özetini alalım. Bu değeri ben hemen açık olan text dosyamıza yapıştırıyorum. Süreç aynı. Bu sürecin sonunda özetle dediğimizde dosyanın ikinci kez özet değerini almış oluyoruz. Bu değeri de text dosyamıza yapıştırıp karşılaştıralım. Hemen altına kopyalayacağım bunu da. Bakın bir ünlem işaretinde bile özet değer tamamen değişmiş. Programda dosyalar sekmesinde dosya seç butonuna tıklayarak aynı klasördeki birden fazla dosyayı kontrol tuşu ile seçip özetini alabilirsiniz. Benzer şekilde bir klasör seçerek aynı klasör içindeki tüm dosyaların özetini de alabiliyorsunuz. Tabi her seferde sadece bir klasör seçebiliyorsunuz. Klasörün altında kaç e, klasörün olduğunun önemi yok. Hepsi seçime dahil edilir. Örneğin bu seçtiğimiz klasörde yetmiş iki adet dosya bulunuyormuş. Özet çıkarmak için hazırda bekliyor. Eğer seçeceğiniz dosyalar birbirinden tamamen bağımsız klasörde ise liste sekmesinden bunların listesini oluşturabilirsiniz. Bu sekmede parça parça dosya seçiyoruz veya klasörleri seçerek ekliyoruz. Anlaşılabileceği üzere kullanımı çok basit bir program. Artık elektronik verilerin nasıl özetinin alınacağını öğrendiniz. Ee, sırada özeti alınan dosyaların ne şekilde tutanağa bağlanacağı var. Bunu birden farklı şekilde yapabiliyoruz. Ben size bunu müfettiş mükellef senaryosundan anlatacağım ama ibraz eden ve ibrazı kabul eden taraf herkes olabilir. Müvekkil, vekil, müşavir, mükellef ya da kolluk tarafından düzenlenen bir tutanak bile olabilir. Mükellefin inceleme için bize bu dosyaları ibraz ettiğini varsayıyoruz. Bakın burada P D F'ler vardı. Elektronik defter tutuyormuş. Mükellef beratları getirmiş. İşte muhakkak ki bizi istemişizdir. Excel formatlı muavinleri getirmiş. Şimdi biz bunların hem özetini çıkaracağız hem de tutanağa bağlayacağız. Programı açarak e, dosyalar sekmesinden mükellefin getirdiği klasörü en tepeden seçiyoruz. Alttaki klasörler hatırlarsanız otomatik olarak seçilmiş olacak. Bakın OK dediğimizde klasörün içinde yüz yirmi yedi adet dosya olduğunu görüyoruz. Özetlemeyi başlatalım. Program arka planda tek tek seçtiğimiz klasördeki dosyaların özet değerini alıyor. Bu tabloda hem dosya yolunu hem dosya boyutunu hem de algoritmanın çıkardığı özet değeri bir arada görebiliyoruz. Şimdi öncelikle kopyala diyerek tablo verisini panoya alıp gidip bir Excel dosyasına yapıştırabilirsiniz veya Word'e. Öyle de yapalım, hemen bir Excel dosyası açalım. Bu dosyaya panoda tuttuğumuz verileri yapıştırıp bunu da gidip e, tutanağa veya başka bir dokümana ek yapabiliriz. Tek yapmamız gereken yapıştır kısa yolunu kullanmak. Kontrol V. Bu birinci yöntem. Bu yöntemi Excel değil de e, doğrudan Word'e yapıştırmak için kullanırsınız diye tahmin ediyorum. Çünkü zaten Excel'e çıktı alabiliyoruz. Onu da hemen gösterelim. Çok basit. Aynı ekranda sadece kaydet butonuna basmanız yeterli. Dosya ismi otomatik olarak belirlenir. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Masa üstünü seçtiğimde dosya masa üstüne Excel olarak kaydedildi. Böylece bu Excel dosyasından kopyala yapıştır suretiyle ya da dosyanın kendisini ek yaparak tutanak da alabiliyorsunuz. Bu da ikinci yöntem. Son yöntemde ise tutanağı otomatik olarak düzenliyoruz. Tutanak ayarları sekmesine gidip tutanakta kullanacağımız bilgileri yerlerine giriyoruz. Müşavir veya müfettiş düzenliyorsa tutanağa vergi dairesi bilgisine yer verebiliriz. Aktif hale getirelim. Vergi dairemiz de Çukurova olsun. İbraz edenin T C K N V K N'sine yer verebiliriz. Buraya da bir V K N numarası girelim. Tutanağı oluşturduğumuzda program bunları nerelere yazacak göreceksiniz. İbraz eden de kurum olsun, ünvanı da bu olsun. Tabii ünvanlar uzun olabileceğinden bu kurumu kısaca ancak ünvan yerine geçebilecek bir anma sözcüğü de seçelim. Bize e-defter, e-fatura, çeşitli elektronik doküman ibraz etmiş olsun. E, pardon, muavin vardı ancak fatura yoktu. Onun için e-faturanın işaretini kaldırıyorum. Özet tablonun yeri önemli. Tablo çok büyükse ek yapın. Ufak tefek bir tabloysa gövdeye yerleştirebilirsiniz. Hemen yanında tutanak kaç örnek düzenlenecek? Bunu seçiyoruz. Biz iki örnek düzenleyelim. Karşı tarafa bir örneğini vereceğiz. Ee, çok önemli. İmza yeri neresiyse burayı belirliyoruz. Bir başka husus, tutanakta mühür kullanacak mı? Varsa burayı aktive edin. Müfettiş veya mali müşavir dışında bir mühürü varsa diğeri seçebilirsiniz. Geriye sadece ibraz eden ve alanın isimleri ve unvanları kaldı. Daha önce söylediğim gibi ben bu tutanağı müfettiş mükellef mantığında düzenliyorum ama gayet esnek olduğunu siz kullanınca fark edeceksiniz. İsimleri ve ünvanları virgülle ayırdığınız zaman bunları programda uygun şekilde ayırarak tutanağı alır. Bu bilgileri her seferinde girmek zorunda değilsiniz. Tutanak menü elemanından tercihlerinizi kaydederseniz program bir dahaki açıldığında aynı bilgileri önünüze getirecektir. İsterseniz aynı menü elemanından kaydettiğiniz bilgilerin de unutulmasını sağlayabilirsiniz. Özet tablonun bulunduğu sekmeye giderek tutanak butonuna tıklayıp otomatik tutanak alma sürecini başlatıyorum. Bu önümüze çıkacak tutanak özetini aldığımız dosyaların bilgileriyle bizim tutanak ayarlarında girmiş olduğumuz bilgilerden oluştu. Bakın, seçtiğimiz vergi dairesi müdürlüğünün belirttiğimiz V K N'ye sahip mükellefi demiş ve kısaca mükellef kurum olarak anılacağını ifade etmiş. Sonra özeti alınan dosya sayısını, dokümanların tiplerini ve kullanılan algoritma bilgisini vermiş. Hemen altında tutanağın bir sayfada düzenlendiğini söylemiş. Bu sayfanın sayısını program otomatik yazar. Eklerin sayfa sayısını saymaz. Tabloyu gövdeye alırsanız tüm sayfaları sayar. Sonrasında işte belirttiğimiz örnek ve ekte düzenlendiğini söylemiş. Mühür detayı vermiş. Bir örnek karşıda dedikten sonra tutanağın düzenlenme yeri ve otomatik tarih bilgisi gelmiş. İbraz eden ve alan bilgisi ıslak imza için hazır ve tamam. Tutanak ek olsun demiştik. Bakalım nasıl bir ek oluşturmuş. Açıkçası e, gayet güzel bir tablo görünümü var. Eğer yüzlerce binlerce doküman varsa bunların özetlerini almak yerine bunların topluca ziplenmiş halini özetini alıp tutanak oluşturun derim. Yüzlerce sayfalık tutanak oluşturmaktan kurtulmuş olursunuz.
Özet değerleri elektronik dosyaların parmak izi gibi çok önemli bir husus. Özet değerini alıp tutanağa bağladığınız dosyalar üzerinde çalışmayın. Bunların kopyalarını alın, kopyaları üzerinde çalışın. Eğer bir anlaşmazlık olursa bu tutanakla beraber özet değerlerini tekrar çıkartıp bizim çalıştırmış olduğumuz dosyalar bunlardır, X şahsı tarafından bize ibraz edilmiştir diyerek ispatlama vasıtası olarak kullanabilirsiniz. Tabi bu benim tarafımdan getirilen bir öneri. Biz inceleme tarafında bu yöntemin farklı bir versiyonu farklı bir programda kullanıyoruz. Takdir tamamen sizin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.